Seçim anketiyle bitirelim programımızı. Son bir seçim anketi yapılmış. Asal arkadaşlar. Ve yirmi dört ilde yirmi dört yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında yapılan seçim anketinden sürpriz sonuçlar çıkmış arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz bir nokta beş, AK Parti yüzde otuz nokta altı erime devam ediyor. E, M H P yüzde on nokta bir, M H P konumunu koruyor ilginç bir şekilde. Yeniden Refah Partisi yüzde beş nokta yedi, İYİ Parti üç nokta dokuz, İYİ Parti'den giden oyların Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittiği gözüküyor. Zafer Partisi üç nokta iki, Türkiye İşçi Partisi bir nokta altı, diğerleri üç nokta sekiz, DEM Parti dokuz nokta altı arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Başka paylaşacağım haber var mı? Not aldıklarımı. Evet arkadaşlar, bir de bu haberi lütfen paylaşayım. Yaşlanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu kaç gündür, kaç haftadır konuştuk. Oytun Hoca ile de konuşmuştuk bunu. Yaşlandığımızla ilgili. Erdoğan Türkiye'nin beka meselesi olarak görmüştü. Nüfus hızının düşmesinden kaynaklı olarak. Ben de öyle düşünüyorum. Ama bu beka meselesini göçmen ve mülteci meselesiyle çözmek istediklerini de yine ifade etmek gerekiyor. İlk sayımın bin dokuz yüz yirmi yediden yapıldığı ve o günden bugüne nüfusu altı kat artan Türkiye'nin yaşlı nüfus oranı yüzde on nokta ikiye çıkmış arkadaşlar. Yani seksen altı milyon nüfusun olduğu bir ülkede yaklaşık olarak yaşlı nüfus dokuz milyon noktasına ulaşmış. Bu, bu Türkiye nüfusunun yüzde yirmi altısını oluşturan çocuk nüfusu ise arkadaşlar bin dokuz yüz otuz beşten sonra ilk defa düşük çıkmış sevgili izleyiciler. Çocuk nüfusu da düşmüş. Ve bin dokuz yüz otuz beş yılında yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı yüzde üç nokta dokuz iken şimdi yüzde on nokta iki olmuş. Ve Türkiye'de altmış beş yaş üzeri nüfusun sekiz milyon yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüz altıya ulaşmasıyla Türkiye Birleşmiş Milletler kriterlerine göre çok yaşlı nüfuslu ülke statüsünde yer almaya başlamış. Bu gerçekten Türkiye'nin bir beka sorunudur ve bu mülteci ve göç dalgası durdurulamaz ise elli yıl sonra Türkiye'de Suriyeli, Afrikalı, e, Afgan kökenlilerin egemen olduğu bir Türkiye gerçeğine dönüşeceğinde altını çizmek gerekiyor. Şimdi sevgili izleyiciler, iki bin otuzda bu oran yüzde on iki nokta dokuza çıkacakmış altmış beş yaş üstü. iki bin kırkta yüzde on altı nokta üçe, iki bin altmışta yüzde yirmi iki nokta altı olacağı öngörülüyor. Bu şu demek, bu demek güvenlik, yani sosyal güvenlik politikalarının, yönetimlerinin çökmesi demek arkadaşlar. Çökmesi demek. Çocuk nüfusu ise azalmış. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Türkiye nüfusunun yirmi iki milyon iki yüz altı bin otuz dördünü çocuklar oluşturmuş. Türkiye nüfusunun yüzde yirmi altısını oluşturan çocuk nüfus bin dokuz yüz otuz beşten itibaren de en düşük veri olmuş. Ortanca yaş da yüzde otuz dörde yükselmiş Türkiye'de sevgili arkadaşlar. Yıllık nüfus artışı hızla gerilemiş. Ee, bin dokuz yüz otuz beşte binde yirmi bir nokta bir iken bin dokuz yüz ellide binde yirmi bir nokta yedi, iki bin yılında binde on sekiz nokta üç olmuş artış. iki bin on sekizde binde on dört nokta yedi, iki bin yirmi iki yılında binde yedi nokta bir, iki bin yirmi üçte binde bir nokta bire gerilemiş arkadaşlar. Artık çocuk yapmıyor insanlar, doğurmuyorlar. Ve ben buradan, buradan Cumhuriyet Halk Parti'ye ve muhalefete sesleniyorum. Çıkın kardeşim kamuoyuna nüfusun arttırılmasıyla ilgili olarak, genç nüfusun arttırılmasıyla ilgili olarak çocuk sahiplerine doğumların destekleneceğine yönelik olarak politikalar geliştirin. Çocuk başına ödemeler, çocuk doğuran anneye ödemeler, çoklu, çok çocuklu ailelere yönelik olarak, çok ailelere yönelik olarak hem konut desteği, hem eğitim desteği, hem sağlık desteği gibi politikaların desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer yapılmazsa Türkiye iki bin elliden sonra başka bir demografik yapıya dönüşeceğinin gerçeğini açık bir şekilde görmek arıyor, görmek gerekiyor. Evlat edinimde arkadaşlar, evlat edindirme kurumundan evlat edinsin, insanlar kimse doğurmasın. Olur mu arkadaşlar öyle şey? Zaten onlar doğmuş olanlar. Nüfus nüfus arkadaşlar. Bakın bir nüfus, nüfus yani bir doğum oranı bir tane çocuk nüfusun azalmasına neden oluyor. İki çocuk dengelenmesine neden oluyor. Üç çocuk nüfusun artmasına neden oluyor sevgili arkadaşlar. Nüfusun yaşlanması ülke için bir felakettir. Önce onun altını çizelim. Aynı zamanda göçmen politikasının sınırlamadan, denetlemeden sürdürülmesi de Türkiye'nin demografik, sosyolojik gerçeği açısından da bir felakettir sevgili arkadaşlar. Ben, evet doğru söylüyorsun. İşte onun için devlet desteklemesi gerektiğini söylüyorum. Türk nüfusunu bitirmek isteyenler mi destekleyecek? Evet, o da ayrı bir o. İşte ben de tam onun için muhalefete düşüyor bu olay diyorum. Muhalefet açıklamalı bunu. Dikkat edin, Erdoğan üç çocuk, dört çocuk derken aslında son yirmi iki yıllık AK Parti döneminde doğurma oranları da, doğum oranları da, nüfusun yaşlanma oranları artarken diğer oranlar düşmüş.
Çocuk nüfus sayısı düşmüş. İlginç bir şekilde AK Parti iktidarında dindarlık da yerle bir olmaya başlamış. Daha ileri gidiyorum. Deizm ve ateizm artmaya başlamış. Acaba bu da planın bir parçası mı diye düşünmek gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Bugün saat on sekizde karşınıza geldim. Saat on dokuz on üç, yaklaşık olarak bir saat on iki dakikadır karşınızdayız. Lütfen yayını beğenmeyi, abone olmayı, dostlarınızla paylaşmayı, katıl üyesi olmayı, Süper Chat'ten ve Süper Sticker'dan destek vermeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.